Bir narsiste aşık olunca bedeninde neler olur? Narsistlerin yaptığı 3-5 ay boyunca harika davranmaları ve sonra çelişkili davranıyor olmalarıdır. Ona kapılırsın, sonra seni şok etmeye başlar. Olan şudur: Serotonin ve dopamin ile seni yükseltir, değersiz davranır, kortizol ile seni düşürür. Hormonal dengesizlik yaşadığında ise karma karışık olursunuz. Neden dengeni kaybettiğini, merkezinde olamadığını ve tüm bu olan biteni anlamanız gerekiyor. Kendi üzerinize çalışıp zihniyetinizi değiştirene kadar daima onsuz yapamayacağınızı düşüneceksiniz. İhtiyacınız olan tek şey bunları fark etmek, güçlenmek ve güçlü sınırlar çizmektir. Ona geri dönmeyeceksiniz. Çünkü bunun için de uğraşacaktır. Bu ilişkide kendini öne almayı ve kendi ruh sağlığına değer vermeyi öğreniyorsunuz.